Hello guys, ben Seathate, namı diğer dünyanın en işine fokus adamı. Oğlum harbiden şu adam çok epik değil mi ya? Yani orada yanardağ patlamış, insanlar ölüyor, hava sıcaklığı bilmem kaç bin derece olmuş ama bu adam hala 31'ine devam ediyor. Ve bu kutsal eylem esnasında canını veriyor. İşte dava adamı olmak bu demek. Şaka bir yana şunu gerçekten çok merak ediyorum. O kutsal uğraş esnasında atıyorum işte kalp krizi geçirseniz veya evde yangın çıksa, yani ölüm tehlikesine neden olabilecek bir durumla karşılaşsanız ne yapardınız? Direkt böyle yardım mı çağırırdınız yoksa ilk baş bir toparlanıp mı yardım çağırırdınız? Mesela izliyorsun abi, o kutsal uğraşı yapıyorsun, bir anda kalp krizi geçiriyorsun böyle hayır falan diye gidiyorsun. Hemen böyle anne baba falan diye bağırır mıydın yoksa ilk baş bir sekmeyi kapat, pantolonunu çek, yardım diye böyle mi yapardın yani? Bunu merak ediyorum, bunu yorumlara yazın. Bugün psikolojim ciddi manada çok bozuk. Moralim gerçekten çok bozuk. Yani en son şu an yaşadığım şehre yeni taşındığımızda internet yoktu. Ve ben bir hafta boyunca Hint dizileri ve moda programları izlemek zorunda kalmıştım. En son o zaman böyle hissediyordum. Yani gerçekten çok kötüyüm. Çünkü geçtiğimiz günlerde bir YouTube kanalı buldum. Kanalın içeriği şu. TikTok'ta dişi varlıklar tarafından yapılmış videoları shorts olarak yayınlıyor. Gerçekten anlatamıyorum bakın. Anlatamam bunu. Kelime yok yani. Bunu anlatacak kelimeler yok. Bunu size sadece gösterebilirim. Yani o zaman uzatmayalım. Hadi video geçelim, hem de bizim tarzımızda.
Every time he leave me alone, he always tell me he miss it. He wanna FREAK.
Gidersen diye diye tıkandım, arkama baktım. Sevgilim nerede kaldın sözlerine inanmıştım. Başka gözlerde çok aramıştım seni.
Vallahi <laughs> çok duygulandım. Çok duygu yüklü. Yani şarkıyı hissettim resmen yani. Şarkıyı hissederek okumuş ya. Çok duygulandım. Ama yine de sormak istiyorum. Konunun götünle ne alakası var? Bir dakika, bir dakika. Bu video yanlış yapılmış. Bunu bir düzeltelim.
Forgetting I should let you go. But when you look at me, the only memory is us kissing in.
Roblox oynayan kız mı? Pff. Dostum bize Dark Souls, Fallout, Skyrim ve Heart of Iron 4 oynayan kız lazım. Roblox oynayan kızlara düşenler pedofilidir. Net.
Get your girl, she be tryna flirt, so I tell that wait, wait, whoa, whoa, wait, wait, whoa, whoa.
Arkadaşlar fesat mısınız? Orada meyveden bahsediyor. Meyve olan şeftali ya, Allah Allah. Fesat mısınız ya? Hani işte bazıları sulu oluyor, bazıları kuru oluyor. Bazılarınki pembe oluyor. Bazılarınki siyah oluyor. Neyse bu konuyu kapatalım. Ama gerçekten şu video bir kadının kendisine yapabileceği en büyük kötülük. Başka bir şey değil yani. Kendini objeleştirmenin üst sınırı yani. Bir de başlığa şeftali sevmeyen var mı yazmış. Delireceğim ya. Yani benim aklıma YouTube izlerken Şahin K gelmek zorunda mı ya?
So then just sit your drunk ass on that fucking runway, ho. I can't be your Superman, can't be your Superman.
Neden? Neden? Şu piyasada bir sürü wack MC var. Tamam mı? Lil Pump var. Lil Peep var. İşte neydi lan o? Tech Nine miydi? 6 9 o var. Niye Eminem? Ben o adamı seviyordum lan. Seviyordum lan o adamı ben. En sevdiğim rapçiydi lan o benim. Niye Eminem lan?
Name when I come through, but don't nobody screaming like you. I was having visions with you, doing things, switching lanes in the
Kızlar, yüz ifadenizi ahega yapınca sevimli veya herhangi bir şey olmuyorsunuz. Siz hentai karakteri değilsiniz. Kendinize gelin.
I told you
Yani ben de Nazilerin kazanmasını istiyordum. Sovyetlerin yıkılış yıl dönümlerinde ağlıyorum. Böyle zamanı yönetme gücüm olmasını ve o güçle pis pis işler yapmak istiyorum ama istediğimiz her şey olmuyor demek ki.
Kapımı çal, hadi kapımı çal. Hazır ettim ben beni.
Sana manitan hakkında kötü bir haber vereceğim.
Tuttuğum takım benim canım, yeminle tek bir maç kaçırmadım.
Yani bu video ile ilgili sormak istediğim tek soru şu. Bu videonun başlığı neden bu tavuk pilavı kim yaptı?
A million of us just like me, who cuss like me, who just don't give a fuck like me, who dress like me, walk, talk, and act like me, and just might be the next best thing, but not quite me.
Ulan bak TikTokçu kızlar. Bak bak. Dinliyor musun beni? Dinliyor musun? Dur. Şu an geliyor mu sesimi? Geliyor mu şu an sesim? Bir daha o boktan videolarına Eminem'in şarkısını alet edersen sonuçlarına katlanırsın. Sonuçlarının ne olduğunu merak mı ediyorsun? İşte bu olacak.
Good morning.
Life could be a dream if I could take you up in paradise up above.
Evet, bu haftalık benden bu kadar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı, TC kimlik numaranızı, kredi kartı bilgilerinizi falan her şeyi yorumlara yazmayı, gördüğünüz ilk kadının kafasına sopayla vurup en yakındaki mağaraya doğru saçlarından tutarak sürüklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
It's in a state of 911, so let's get down to business. I don't got no time to play around. What is this? Must be a circus in town. Shut the shit down on these clowns. Can I get away?
Hell yeah. Let's get down to business. I don't got no time to play around. What is this? Must be a circus in town. Let's shut the shit down on these clowns. Can I get a witness?